Evet. Hadi bakalım Grand RP'ciler. Arkadaşlar yine herkesi Grand'da bekliyorum benimle birlikte oynamak istiyorsanız. Bugün Grand RP'deyiz. Bugün ve yarın haberiniz olsun sevgili arkadaşlar. Buranın hali ne lan böyle yine ana baba günü burası. Üstümüzü maşımızı bugün bir halledelim ya. Değil mi arkadaşlar, bir kıyafet alalım bugün. What's up? Herkes arabamız zilli. What's up? Kimler var bizden?
Patron, bu aracı Pelkas var. Ben varım, onun dışında bu arkadaş var.
Ben yeni katıldım patron.
Dominik de gelir birazdan patron.
Ha iyi tamam. Ya biz bu ev işini ne yaptık, hallettik mi ya?
Vallahi onu ben bilmiyorum patron ya.
Tamam bir sahile gidelim, orada bir konuşuruz, gelin bakalım.
Tamam.
Lan bura hala mı yanıyor? Bura kaç gündür yanıyor la bura? İtfaiye de var ama söndüremediler herhalde. Nasıl bir yangın var lan burada? Buradaki yangını söndüremiyorlar galiba ha. Burada nasıl bir yangın varsa 5 gündür ya şey arıyor. Yangın topları yağıyor etrafa. Nasıl bir laf lan bu? <laughs> Yangın topları yağıyor. <laughs> Her yerimize yangın topları yağdı. Ama bu adamların şeyini çok beğeniyorum arkadaşlar. Sağdaki kilometre muhabbetleri çok güzel ya. Gidelim kalk gidelim Adana'ya kalk gidelim. Ne korna çalıyorsun lan birader, hayırdır lan he? Aslan parçası adın ne senin?
Ben Kemal patron.
Kemal gel bakayım buraya Kemal. Bir el sıkışalım koçum senle. Ne biçim bir hareket yaptık lan senle biz. Sen ne getirdin bana Tuğrul?
Verdim patron. Verdim ya.
He silah buldun ha? Bende AK var oğlum, ne yapayım ki ben bunu?
Aynen patron.
Al oğlum, çekinme.
Asa senin olsun dayı. Götüne sokarsın.
Lan yok mu bir güzel ceket kardeşim? Yok mu kardeşim bir güzel ceket? Yanımıza dünyanın parasını aldık geldik bu sefer. Güzel para aldık yanımıza, güzel para aldık biz. Ulan havalar ne güzel oluyor ya. Ama yine kötü olacakmış. Kötü olmasın, güzel olsun ya. Vallahi böyle manyak bir abuk bir tip oldum anasını satayım ha. Yani başka belki kıyafetçi de vardır.
Geldi abi geldi sen yiyor.
Patron, bizim Rus'la Pelkas motelde de alalım mı?
Ha. Tamam gider alırız. Ya Jackson, bu senin üzerindeki gömlek her yerde satılıyor mu oğlum? Allah! Allah! Allah!
70 arşın atlıyorum demiş adam.
<laughs> Oh, nasıl bir kaza?
Aman tanrım.
Ay Allah. Ay. Lan bastı gitti, bir daha onu yakalayalım lan onu. Adam gözden kayboldu. Ne oldu lan, yok oldu bu bir anda.
Ticari sağa çek.
Allah!
Aa, bok gibi yapıştı.
<laughs> Lan! Lan!
Lan tut.
Bak yavşağa bak. Silah çek vurak la şunu. Var mı Tuğrul?
Var ama drive atamıyoruz patron ya. Bir patron bir boya valla.
Hadi ya. Lan! Hey! Ana seni süreceğin arabaya sıçayım. Dur lan!
Dur lan.
Lan ne biçim araba sürüyorsun? Hayvan! Dana! Dana! Lan! Lan dude! Dude! Buddy!
Stop the vehicle.
Hey friend! Senin ağzına sıçayım ben emi. Ulan fuck you! <laughs> Puh! Fuck off lan! Adamı çeşitli şekillerde durdurmaya çalıştık, durmuyor abi.
Allah.
Ya alırım aklını oğlum.
Aa!
Allah! <laughs> Bak bak bu da geliyor, bak bu da uçuyor. <laughs> Oh.
Patron arabayı bir yok.
Lan ne oldu sana?
Arabayı
<laughs>
<laughs> Arabayı tamir edeyim patron diye.
Oğlum araba gidiyor, bir şey yok arabada. Araba güzel. <laughs> Araba süper, arabada hiçbir şey yok. Allah. <laughs> Lan ne yapıyorsun oğlum? Oo Martin atla atla.
Oh my god.
Oh bro, what are you doing?
What the fuck?
Ah, crash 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 bandicoot.
Crash with the cop? What is this?
Oh!
Allah ben buna saplayacağım patron.
<laughs>
Hello guys.
Oh hello canım.
Bro, what the fuck are you doing?
Oh, okay. Sorry, I'm sorry. What the fuck? Oh.
Adamı tek bir I'm sorry, I'm sorry, what the fuck?
Nereden yine
Biz
Abi bizim çocuklar toplansın ya. Hadi lan hadi. Oh hello hello.
Arabaya bin artık Tuğrul.
Oh hello hello. Oh.
Hello bro. They are family.
Oh hello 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 hello. Ha family family hello hello hello.
Selamun aleyküm.
Oh.
Ananı senin ben.
Ya ananı sikeyim ya.
<laughs>
Ne yapıyorsun amına koyayım dur ya.
Bu çocuğu.
Sallama ya. Patron abi.
Birileri bası mı? Ne yapıyorlar Rus?
Ha ben gel.
Ne yapayım?
Pelkas arkadaki
Sallama vurdu bana
Selamünaleyküm yar
arabaya bin.
gitti ya.
Allah kahretsin yine arabaya.
Arkadaki arabaya bin lan.
Ya sikeceğim senin orospu çocuğu.
<laughs>
İnip vuralım patron.
Binemiyorum.
Hadi gidiyoruz hadi.
La bana AK verin AK.
Arka.
Ulan bura hala yanıyor. Bura neymiş bura be? Bura neymiş be?
O gerek.
Yana yana bir hal oldu. <laughs> Oh Allah.
Patron ne yapıyor?
<laughs>
Aa, oo.
What the fuck?
Uf, aa, anamı sövdü ya.
Çek sağ, çek çek.
Bir şey yok, bir şey yok. Gayet iyi. Araba sağlam. Nasıl ateş ediliyor lan?
Gel.
Araçtan şey ateş etmiyor ben.
Oğlum gidelim peşine düşelim, vuralım lan onu. Bu mu sıkan?
Patron ben neyle vuracağım?
Bu mu lan?
Arkadaki orospu çocuğu. Dur ananı sikerim lan.
Bu mu? Ulan araba.
La bana silah verin lo.
Ulan ne çeksen mermisi yok.
Patron silah ver, yalvarırım silah ver.
Ulan oğlum silahların hepsinin mermisi yok.
La.
Hadi hep birlikte gidelim hadi. O ne yapıyor lan karşıda? Oha kapı koptu lan. <laughs> Bin bin stranger, bin bakayım, adın ne senin?
Pompalı da var.
Ha bir patron şey yap.
Ha sen Russun, tamam.
What is problem bro? Hey.
Ya beyler şunu vuralım ya. Vuralım şunu ya.
Olur. Çek kır önüne. Patron kır önüne yok edeyim ben onu.
Dur şimdi duracağım, vuralım şunu dur. Şu bizim Jackson'ı bir bulalım.
Tamam.
Aa şu mu lan?
Motorcuyu değil mi?
Bro, take out the car. Take out the car. Motherfuck.
Lan bro. Yine kaçtı lavuk.
Gidelim gidelim gidelim. Silah çok geç şey yaptım elime.
Ya ben devamlı niye? Ha, seni yapacağın işi ben. Ah. Ah. Lan bu Pelkas nereye gitti?
<laughs> Pelkas mı?
Bizim oğlan burada boku çıkmış bak.
Oh, I am sorry.
<laughs> Bunun üstünden. <laughs>
Geç geç bir daha geç bak ne oluyor geç.
Dominik'in üzerinden ipini koparan Dominik'in üzerinden geçiyor. Dominic Toretto ne oldu lan sana böyle? Ha biri gitti beyler.
Helal be patron.
Dominik'in üzerinden geçerseniz böyle olur lan.
Aa karşıdan sıkıyor, karşıdan sıkıyor.
Aa biri daha gitti lan. Ne oluyor lan? Lan oğlum bu Pelkas manyağı nereye gitti? Ulan kiti de aldı anasını satayım ya. Kiti de aldı gitti manyak. Lan Pelkas! <laughs>
La vuruyor sıkıyorlar lan.
Lan arkanızdan sıkıyor, arkanızdan gel buraya.
Lan. Mermi yok ki. Ah bir mermi olsa. Ananı satayım patron da gitti ya.
Benim de mermi bitti.
Vurmayın yardım edeyim. Bekle, vurmayın yardım edeceğim. Allah
Adam akıllı dur, içinden geçerim senin.
Bizim de mermimiz bitti.
için yardım edeceğim.
Oğlum burası çok komik oldu ya ortam.
Durun lan.
Bak ananı satayım bunda da mermi yok.
<laughs> Silahların hiçbirinin mermisi yok. <laughs>
Ananı s**.
<laughs>
Ananı sat.
Bak bak, <laughs> buradaki herkesi burada herif orada durup tık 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 vuruyor. Hadi lan Tuğrul geliyor lan. Tuğrul adam arkanda Tuğrul. Onun da mermisi yok. Oğlum bu tabancayla sıkıyor. Tommy Gun'la değilmiş. Tuğrul döv şunu. Aa Tuğrul da gitti galiba. Aha. Mermisi yok ki. <laughs> Aa o da gitti. <laughs> Herkesi vurdu lavuk. O kadar da ateş ettik ya ite. Neyse 3,5 dakika 4 dakika sonra herhalde dönüyoruz gidiyoruz yani.
Bende kit var, sıkıntı yok.
Aha vurdular mı lan onu? Ha? Onu da vurdular galiba ha. Ha bak vurmuş vurmuş bu adam vurmuş. Adamsın kral, iyi yaptın, vurdun lavuğu. Arkadaşlar ben şu server 2'de oynuyorum Grand RP'de. 1'de değilim. Haberiniz olsun. İngiliz sunucusu. Server 2. Ünlem Grand RP yazarak şey yapabilirsiniz. Siz de bizim aramıza katılabilirsiniz. Benim referans kodumdan üye olursanız 25.000 dolar da para kazanıyorsunuz. O yüzden ünlem Grand RP yazarak kodu öğrenebilirsiniz. Eğlenceli bir yer. Öyle çok aman aman bir rol yok. Bayağı bildiğin arkadaşlarına girip takılmalık, keyif almalık bir yer.